Birçok konu var. Özellikle alerji diyeceğiz değerli izleyenlerimiz. Alerji birçoğumuzun yaşadığı, işte özellikle sonbahar, yaz, ilkbahar dönemlerinde benim de sıklıkla karşılaştığım bir sağlık problemi. Alerji nedir diye aslında girmek lazım değil mi bilmeyenler için?
Alerji. Evet. Vücudun bazı <clears throat> pardon, antijenlere karşı göstermiş olduğu reaksiyon, aşırı reaksiyon. İnsan vücudu neden bazı antijen, yani bitki polenlerin tozuna, kedi ve köpeklerin kılına veyahut da bazı besinlere, elma, armuttu, kirazdı, vişneydi.
Hı hı.
Bunlara neden alerji veyahut da yumurtaya neden alerjisi oluyor insanların?
Evet.
Bunun aslında iki sebebi var. Bir, kişinin midesinde problem varsa, gastrit, ülser, reflü, pangastrit, antral gastrit gibi ve bunu tetikleyen bakteri ise genellikle bakteridir.
Hı hı.
Helicobacter pylori %80 midedeki rahatsızlığın sebebidir.
Hı hı.
Bu bakteri birçok toksik madde üretir. Bu toksik maddelerden biri de histamin.
Evet.
Histamin oranı sürekli yükselirse alerjiye sebep olur. Yani her türlü alerjide bir, midedeki bakteri sebep olur.
Hı hı.
İki, bağırsaklardaki mantarlar ve bakteriler %80 aşağı yukarı bağırsaktaki mantar ve bakteriler sebep olur. Neden sebep oluyor bakteri, mantarlar?
Evet, neden olur peki yani?
Kişi normal olarak sağlıklı bir insanın bağırsağında 2 kilo ağırlığında 100 katrilyon bakteri olur. Bu bakteriler yağları, yağ asitini, proteinleri, amino asitleri, karbonhidratları, glikozlara dönüştürür, vitamin üretirler.
Evet.
Kişi kimyasal ilaç kullanıyorsa, antibiyotikler özellikle, ağrı kesiciler, antidepresanlar vesaire vesaire, ne oluyor? Faydalı bakteriler azalıyor. Zararlı bakterilerin yanında faydalı bakteriler azalıyor. Faydalı bakteri azalırsa, zararlı bakteri ve mantar çoğalırsa, zararlı bakteri ve mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler bağırsakları yakıyor.
Evet.
Bağırsaklar kendini korumak için yağ tabakası oluşturuyor. Yağlanıyor, yağlanıyor, yağlanıyor. Elinizi ateşe tutabilir misiniz? Tutamazsınız.
Elbette.
Bağırsağımız sürekli bu toksik maddeyle temasta. Yağlarla kendini korumaya çalışıyor. Yağlandıkça da ne oluyor? İnce bağırsak normal olarak 3 ila 4 litre sindirim salgısı salgılar. Bu sindirim salgılarının kalitesi düşüyor. Mesela ince bağırsak çok özel bir enzim salgılar. DAO, diaminooksidaz, kısaltılmışı DAO. Bu enzim karaciğerde, böbreklerde, akyuvarlarda depolu bulunur. Hazır.
Evet.
Histamin yükseldi mi tekrar bunu minimum seviyeye çeker. Fakat bağırsaklar yağlanmışsa, enzim oranı azalırsa ne olur? Histamini durduramazsınız. Bunun için de ne yapıyor? Mesela alerji hastaları doktora gidiyor. Doktor da kortizonlu ilaçlar, Antihistaminik ilaçlar. Bunlar ne yapıyor? Yan tesiri o kadar çok ki yavaş yavaş hafıza gidiyor. Kemikler eriyor.
Evet. Çünkü tek yapılacak müdahale o, bana da yapıldığı için biliyorum.
Evet.
Evet.
Mesela evet doğru. Herkese her zaman.
Evet.
Dünyanın her yerinde böyle.
Evet.
Evet. Şimdi mantarı yok ettiğimiz zaman, bakteri ve mantarı yok ettiğiniz zaman ne olur?
Hafıza gidiyor yani bunu da, evet. Hı hı.
Alerji biter. İşte bunun için şu gördüğünüz aloe vera,
Evet, bitkilerle tedavisi var mı kısmına gelince.
<laughs> evet, şu gördüğünüz aloe vera, biz bundan yetiştiriyoruz.
Evet. <laughs>
Şöyle jel gibi sümüksü süngerimsi bir sıvı var. Görüyor musunuz? İçerisinde böyle.
Evet. Evet.
Bu sıvı içerisindeki jel, biz bununla ilgili çalıştık. 19 yıl çalıştıktan sonra bir formül geliştirdik. 19 yılda yüzlerce deney yaptım. Başaramıyorum diye bırakma noktasına gelmiştim ki Çeçenistan'dan gelen bir Türk hekimi, onda çok eski bir kitap var böyle 2000 yıllık Göktürk yazısıyla yazılmış.
Evet.
<laughs> En ağır kanser hastalarını tedavi ediyordu. 3. 4. devreyi bile. Doktorların eve gönderdiği artık ölecek bundan umut yok dedikleri hastalar bile iyileştiriyor. Sen nasıl yapıyorsun dedim. Dedi ki aloe vera'yı bilmiyor musun? Biliyorum. 19 yıl çalıştım. Artık usandım. <laughs> Çünkü bunu böyle evde hazırlayıp da kullanırsanız karnı davul gibi şişer kişinin bir, ishal yapar iki.
Hmm. Bilinçsiz kullanmamak gerekiyor. Evet.
İçindeki o aloe'ni sıfırlayacaksınız. Neyle? Birçok firma, Amerikan firması, Avrupa veya Asya'daki firmalar damıtıyorlar. İçindeki vitamin, mineral, enzim yok oluyor.
Evet.
Destilasyon, ekstraksiyon sıfır etki. Çünkü <clears throat> destilasyon da ekstraksiyon da birleşimdeki vitaminler, mineraller, enzimler kayboluyor.
Evet.
Aa, çok kolay dedi. Biz onu dedi, <clears throat> biz Türkler 2000 yıllık bunu kullanırız. Bizim dedi formülümüz var. Nedir şu? Aldım sağ olsun. Oğluyla arasında problem <laughs> olduğu için bana verdi oğlu. Başka işlerle uğraştığı için.
Harika, işinize yaramış. Evet.
Aldım, kullandım, denedik, başardık ve daha etkilisini ürettik hamdolsun. Bu her türlü, bununla ilgili klinik araştırması yapılmıştır.
Çok güzel.
Aloe vera ile ilgili. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde Louis Pauling Enstitüsü'nde yapılan klinik araştırmada bağırsaktaki mantarları yok ettiği belgelenmiştir. Mısır'da yapılan klinik araştırmasında akne, sedef, egzama gibi cilt hastalıklarını iyileştirdiği belgelenmiştir.
Bravo. Saç için değil mi yine? Çok önemli.
Saç için tabii, cilt için.
Evet. Hı hı.
Tayland'da yapılan klinik araştırması şeker hastalığını iyileştirdiği belgelenmiştir. Bu Japonya'da Hiroşima atom bombası atılan yerde Fujiyama Üniversitesi var. Fujiyama Üniversitesi bununla yapmış olduğu araştırmada anti-aging, antioksidan yani gençleştirici, dinçleştirici.
Evet, evet.
Bazılarını biliyorsunuz, görüyorsunuz insanlar 70 yaşını görmüş, 30-40 yaşında genç. Bazı insanlar 30 yaşında 50-60 yaşında gibi.
Kesinlikle çok haklısınız.
Neden?
Evet.
Serbest radikaller kişiyi yıpratıyor. Bağışıklık sistemi çökertiyor. Bu serbest radikalleri yok ediyor.
Biraz daha açarsak orayı Sayın Hocam.
Yani zararlı maddeyi, hidroksit, peroksit bunları yok ediyor.
Hı hı. Evet.
Vücudu temizliyor, arıtıyor, gençleştiriyor, dinçleştiriyor.
Harika.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bir bayan, varlıklı bir aile. Amerika'da yaşıyorlar, ticaretle uğraşıyorlar. Kurdeşenden dolayı her tarafı kabarıyor. <laughs> 15-20 dakika sonra geçiyor ama perişan oluyor.
Evet. Çok zor bir durum bu da.
Doktoru kortizon vermiş, vermiş, vermiş. Unutkanlık başlamış, tansiyonu, kolesterolü fırlamış, bir sürü ilaç kullanıyor. Ya artık gidiyor kafa <laughs> yavaş yavaş.
Evet.
Kemik erimesi, osteoporoz başlamış kortizondan dolayı. Demiş ki ben buna bir çare bulmazsam gideceğim.
Evet.
İnternetten bakmış, aramış, bulmuş. Dedi ki gerçekten tedavisi mümkün mü? Deneyeceğiz. Gönderin dedim ki Amerika'ya şimdilik gönderin. Ben gelirim oraya dedi. Problem değil. 6 haftada %80 iyileşti. 6 hafta. Giderken de yanına bir iki koli aldı gitti. Bitti.
Evet.
Aradan 5 sene geçti. Hiçbir rahatsızlığı yok.
Harika. Yani alerji geçebilir yani bu anlamda.
Yani her türlü alerji tabii polen alerjisi, besin alerjisi, kurdeşen, her türlü alerji midedeki bakteri, bağırsaktaki mantarlar yok edildiğinde tedavi edilebilir.
Evet.
Aksi takdirde kişi ömür boyu kortizon kullanır. Kortizon kullanırsa Allah korusun ne olur? Biter gider. Rahmetli Bülent Ecevit'e yüksek dozajda kortizon verdiler.
Ya değil mi?
Adam hafızası gitmişti.
Evet.
Sadece Rahşan Ecevit'i hatırlıyordu. Özel asansör yaptılar. 4 kişi taşıyordu. Boyundan kuyruk sokumuna kadar çelik korse giyiyordu. Yani bu nedenle kortizon acil durumlarda belki kullanılabilir.
En son durumda belki de değil mi?
Evet, yani yoksa tehlikeli.
Evet.
Yani böyle aloe vera ile iyileşmek varken neden? Artı bunun yan etkileri de yok. Yan faydaları var.
Evet.
Yan etkileri yok.
Evet, harika.
Evet.
Yani aynı zamanda farklı konularda da bize yardımcı oluyor.
Tabii faydalı. Evet.
Güzelleştiriyor, gençleştiriyor. Değil mi saçımız için?
Güzelleştiriyor, gençleştiriyor. Bu nedenle şampuanı var, sabunu var vesaire vesaire.
Evet. Değil mi? Bir taşla belki de birçok kuş vurabiliyoruz.